Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ve ne yapalım şimdi? İlk önce şey yapalım. Ne yapalım? Abime yazalım. İsmet'e yazalım yani. Hızlıca şey yazalım. Video başladı. V D Video B başladı. Hızlıca yazdık. Hızlıca yeni karakter yazdırın dedik. Bulunan oyuncular tabii ki. Tam üç kişi bulunmuş şu an. on iki kişi kalmış. on iki kişi de tamamlandı. Bazen hızlıca sesimi kapattığımda videoda kapanabilir. Ona kusura bakmayın, tamam mı? O yüzden çok üzüldüm. O yüzden video kapattığım için bazen çok böyle on beş dakika sonra bitince o zaman ikinci videoyu yayınlamam gerekiyor. O zaman da vaktim yetmiyor. Vaktim yetmediğim için de öyle oluyor. Şu an aslında akşam ama yatmamaya çalışacağım. Sizin için video yetiştireceğim. Ve bayağı gündür video çekmiyorum diyebilirim. Şunları öldürelim. Hayır hayır hayır. Üf. Herkes öldü. En son Ayaz ölmüş. İkinci part, üçüncü part kesinlikle olacak. En son haber vermiştim. O videoyu hatırlayanlar hatırlar artık. Çünkü bak ben buradan diyorum İsmet Yağız Pro. Nasıl? He, buradaymışım hala. Ben de hesabım geri geldi diye mutlu oluyordum. Hızlıca hazır verelim. Ya da Fang alacağım, durun. Fang'i alalım. Şuradan da yazalım. Hızlıca. Şuradan hadi yazacağım.
Hadi. Tamam. Yazdık. Oyuna geride. Üç kişi, üç kişilikten ben hiç sevmiyorum. İki kişilik ya da tek kişilik oynamayı çok seviyorum. Ve bayağıdır videolarımıza gelmiyor. En son P U B G videomuza bir nasıl bir oldu, bu diğer hesabım gitti, ana hesabım o videolarda geldi. Ondan sonra başka geldiği videoyu hatırlamıyorum çok. O yüzden ezberledim bunları. Çok ezberledim. Eskiden Brawl Stars videolarıma geliyordu. P U B G videolarıma geldi. Hatta birisini tanıyorsunuz. Ama söylemeyeceğim. Böyle ilk videom yazdıktan sonra Brawl Stars videomda söylemiştim. Zaten ipucu vermiştim. İnşallah ilk videomu izleyenler görmüştür. Hatta Stumble Guys videolarımı izlesinler. Stumble Guys videolarımı eski yani Brawl Stars'tan sonra gelen olanı geleni o zaman orada Stumble Guys videoları oynadım. İşte o zamanlar doğduğum için pişmanım ama öldürebiliriz. Ronaldo hızlıca vur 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 vur. Ölmemeye çalışacağım. Hayır. Edgar var, Edgar var, Edgar var, Edgar var. Her an kapatabilirim sesi. Sesi bir dakika kapattım. Kusura bakmayın ama orada da öleceğim, öleceğim, öleceğim. Maç potente. Kaç hızlıca. Kaç hızlıca, kaç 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 kaç. Tamam, abim de doğdu. Tamam, iyiyiz şu an, çok iyiyiz. Hem de inanılmaz iyiyiz. Hadi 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 hadi. Doğdu oyunu. Nasıl? He. Bazı ışık yılı diye düşündüm, sormuş ya. Bazı ışık yılını özleyenler videoyu yorumda bazı, bazı ışık yılını özledim yazsınlar. Onlara kalp bırakacağım. Önemli yani. Sizin dediğiniz şeyler benim için çok önemli. Aslında profiline bakarsanız Ronaldo aslında bunun, bak başkan aslında bu. Hızlıca tamam yazalım ona bir.
Hmm, tamam. Azıcık şöyle yazalım da anlasın. Hızlıca tamam yazdım. Bütün her şeyim olan Edgar'ı seçeceğim. Kara maskeli Edgar'ım da var ama ben kostümü çok seviyorum. O yüzden oynamaya devam edelim. Hızlıca hızlıca gir artık, gir artık. Tamam, giriyor. Ben yeni gelen bu etkinlik hmm, bunun ne olduğunu tam bilmiyorum. Daha hiç bakmadım. O yüzden çok bilmiyorum. Minecraft videolarımız gelecek. Emin olun. En son server açmıştık. Köy köy bulmuştuk hatırladıysanız. Ben Frank Edgar olarak gideyim. Frank karakterini seviyorum. Evet, kaç kaç. Ben de sana atılıyorum. Dındırın dın dındırın dın. Öldür öldür. Öldürün. Hızlıca koş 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 koş. Taraftan diğer taraftan hızlıca koşun koşun koşun. Öldür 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 öldür. Koltuğu öldür. Buradan da Mega öldür. Hızlıca. Kaç kaç kaç. Son üç grup, bunları öldürmüştüm ben. Ben şeyini öldürmüştüm. Dynamite'ı öldürdüm. Hayır. Hayır. Abim kaldı sadece. Abim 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 abim. İnşallah oraya vurmazlar. Fena olur. Rus. Al bakalım al. Son anda doğduğun iyi oldu. Hiper şarjımı da bastım. Vur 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 vur. Ölüyordu. Neyse diğer arkadaş doğacak. O da doğduğunda iyi olacak iki kişilik. Oradan kaçma. Oradan kaçmayın. Oradan kaçma. Oradan kaçma. Hayır hayır. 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 Çok kötü oldu bu. Hayır. Hayır, bu çok kötü oldu. Neyse kazandık yine de. Bir dakika. Hızlıca devam edelim. Süper Ender. Burayı siz boş verin. Orası yanlışlıkla çıktı. Altını alalım.
Ondan sonra kredi geliyor. Güzel. Karakter, bu karakteri hiç açmak istemiyorum Gigi'yi. Ben Gigi'yi hiç görmek istemiyorum. Eskisi gibi böyle görmek istiyorum. Böyle gidince gö- görmek istemiyorum. beş gün on üç saat sonra buraya geliyor Gigi.
I'm only here for the trophies.
Burada kesinlikle bence Mortis seçeyim. Hmm. Bir dakika, ben bekliyorum. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Gidiyor. Zaten on dakika oldu. Arkadaşlar videomuz burada bitsin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Saat iki ya da iki buçuk gibi video gelecek. Emin olun. O yüzden video fikirleri buluyorum diğer saatlerde uyandıktan sonra. Kahvaltımı yaptıktan sonra. Görüşürüz arkadaşlar. Bye. Bye.